Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz abicim. Yapı kapışması serisi. Havli ile Hortum aralarında mancılık yapacaklar. beş dakikalık bir süreleri olacak. Bakalım en iyi mancılığı yapan kazanacak. Ama nasıl kazanacak?
Mancılık.
Siz belirleyeceksiniz. Yorumlarda Havli'nin mi Hortum'un mu daha iyi mancılık yaptığını siz yorumlarda yazacaksınız. Ve ben bir de toplulukta size anket açacağım. Ve bakalım hangisini daha birinci ve daha güzel seçeceksiniz.
Bir sonrakini de belirleyin.
Bu arada sonraki yapı karış yapı konuşamadım. Yapı karışması, yapı kapışması videosu için bin like bırakmanızı istiyorum.
Yapı karış.
bin like geldiğinde yeni yapı kapışması videosu yayında olur. Hadi bakalım.
Abi biz nerede yapacağız?
Çok uzaklaştınız oğlum. Birazcık yakınlaşın.
Yo, ne alaka?
He
Yakınım
Alan ver bize abi.
tamam.
zaten.
Alan belirlemeye gerek yok. Başla. Başla. Mancılık çünkü bu.
İyi, ben şurada yapayım.
Herkes kendince bir mancılık yapsın bakalım. Evet, burada hortum yapıyor gördüğünüz gibi. Burada da havli yapıyor. Aşağıdan bin like'ı patlatın ve yorumlarda yazmaya başlayın abicim. Havli mi hortum mu daha iyi mancılık yapacak görelim.
Ben tabii ki.
O havli bu arada etrafına taştan bir çit şeklinde yapıyor.
Abi. İyi.
Aşağıya bir T harfi yapmış. Havli bu hangisinin, kimin baş harfi bu?
Hocam Trabzonspor şaka yaptım.
Trabzon.
<chuckles>
<laughs> Trabzon.
<chuckles>
Evet, burada da hortum ahşaptan yapıyor tamamen. Ve bu baş noktalarına bak, güzel birer tane şey koymuş. Vaa, buralara bak, kapı da koymuş abi. Hortum iyi. Evet, şu an baktığımız zaman ikiniz de birbirinden çok farklı bir şey yapıyorsunuz. Bu nasıl bir mancılık olacak ben de çok merak ediyorum.
Havli uçmuş ya.
Abi bitince gör.
Uçmuş.
Bence havli çöp.
Bakayım şu an elli yedi geçiyor.
Bence havli çöp abi. Havli çok ilginç şeyler yapıyor şu an. Hortum sen e, böyle mancılık yerine treç butet diye bir şey var ya, böyle hani ipli fırlatıyor. Öyle bir şey yapmıyorsundur inşallah.
Yok yok.
Evet, bu arada havli de yükseliyor ama tabii bir kedi boyu kadar yükselebiliyor.
Aynen. Max zaten o kadar.
Şş, Hortum istiyorsan hile yapabilirsin ha.
Ne gibi?
Oha.
Yani sana istiyorsan bir operatör verip oradan yani hani bir...
Ban mı?
Yok abi kalsın.
<chuckles>
Şimdi havli ağlar.
Niye oğlum? Maksat kazanmak değil mi yani?
Havli ağlar şimdi uğraşamam.
Ama biz adil kazanırız diyor. Uy.
Diyorsun. Adamlar hile yapmaz oğlum. Bazı böyle videolarda size hileli şeyler anlatıyorlar.
Baba demin ben
İşte yapı yarışması yaparken hile yapıyorlar falan. Bize yakışmaz kardeş.
baba bir şey söyleyeceğim.
Adamlar hile yapmaz.
Baba demin araba yarışında ben hile yapmıştım.
Efendim Vefa. Bir dakika, bu arada yanımda Vefa var. Ne diyorsun Vefa, anlat bakayım.
Şey, ben demin araba yarışında babamın arabadan inmiştik ikimiz de. Sonra babamızın arabanı kırıp kaçmıştım. Arabasını almıştım.
<chuckles>
Evet, Vefa bana hile yapmıştı ya. Zaten o videoyu izleyen herkes beni seçmişler Vefa. Vefa ile benim bir Formula bir yarışım var. İzlemeyenler kanalıma gidip izleyebilir. Vefa bana çok büyük bir hile yaparak kazanmıştı. Ben de yorumlarda sizlere sormuştum. Hani hanginiz kazan, hangimiz kazandı diye. Siz de yorumlarda Vefa'ya hileci Vefa demiştiniz. Ben benim kazandığımı söylemiştiniz. Motor yarışı mı? Bakarız. Bedrock Market'inde motor yarışı varsa haritası yaparız.
Var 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 var.
Bu arada Havli sen kendine bence kedi kulübesi yapıyorsun, ben sana diyeyim.
Vardır elbet.
Bu ne oğlum? Bu taht, ben buraya otururum bak, böyle gelirim. Oh oh çömelirim şöyle.
Abi o zaman seni fırlatırız. <chuckles>
Bu fırlatma şeyi ise bu nasıl fırlatacak?
Fırlat Bekle abi hayal.
Yalnız bu arada bir dakika, sen fırlatma şeyini tamamen hortuma göre yapmışsın. Ya doğrudan hortumun katapultuna yapıştıracaksın herhalde.
Evet. <laughs> Aynen.
Hayır işte havli havliden beklenenler bunlar.
<chuckles> Aynen.
Evet, havliye yakışacak hareket. Bu arada sen oğlum bu ev, şuraya bir çatı
Yok abi.
Harbi oğlum ev ev yapıyorsun resmen.
yap, şuradan da çatıyı indir. Ev oğlum bu bildiğin.
<laughs>
<laughs> Ev oğlum bu, ev ev. Bunun neresinden ne atacaksın?
<laughs>
Abi en azından kedi kulübesi yapmıyorum.
Aa, burada pencere işte. Pencereden bakıyorsun dışarıya.
En azından kedi kulübesi yapmıyorum.
Uy.
Evet Havli Bey, e, şu an rakibiniz size çok kötü bir şey söyledi.
Birazdan efendim.
Ona demek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Hocam ben diyeceklerimi yaptıklarımla diyeceğim.
Peki.
Havli diyor ki boş yapma çay yap diyor.
Müslüman adam dediğin zaten lafla böyle sözle tartışmaya girmez kardeşim. Biz icraatle cevap veririz. Aynen, yaptıklarımız en büyük cevabımızdır.
Aynen. Birazdan icraatımla birazdan bir icraat yapacağım. <chuckles> Görürsünüz.
Ne yapacaksın ki?
Çok tehlikeli, çok riskli bir hareket.
Sanat eseri mi dik?
Vefa oğlum sence hangisi daha güzel yapıyor?
Evet.
Hortum mu havli mi? Oo, Vefa şimdiden hortumu seçti bile.
O kral be.
Evet, yorumlarda yazın bakalım, havli mi daha iyi gidiyor yoksa hortum mu?
Oo.
Sizin
Abi sen
Tabii ki de ben.
dediklerinize göre birinciyi seçeceğiz. Tabi bu birinciyi seçerken abicim duygusallığa yer yok. Gerçekten hangisi daha iyiyse onu yazın yorumlara. Bu arada bin like'ı da patlatmayı unutmayın.
diyorum.
Çünkü bin like geldiğinde yeni yapı yarışması videosu gelecek. Bir
Eskiden oldu.
Uy.
dakika. Havli şu an şey, hortum şu anda mekanizmalar yapıyor, fırlatmalar falan. Oğlum benim bomba tarımdan özenmedin değil mi?
Yok abi benimki daha.
Oo, bir dakika. Havli aşağıya bir slime koydu. Slime'ın üzerine de altına da bir fırlatıcı koydu. Piston koydu şu an.
Abi benim manyak.
Oo, bu tavuğun burada ne işi var oğlum?
Abi o benim e, kobay fare.
Kobay, kobay tavuk mu bu? Bir dakika, ona basınca tavuk mu zıplıyor?
Evet hocam.
Bas bakayım.
Evet hocam.
Aa, tavuk gitti.
Ah tavuk.
Senin kobay tavuğun kaçtı şu an Havli.
Hallet.
Aha.
Abi ne yapacaksın?
<laughs> Çok iyi.
Yoksa yumurta atar mı yapacaksın?
Aynen, yumurta atar yapıyor Havli. <laughs>
Aynen yumurta atar yap.
Sen de yumurta savar at.
Devam et.
Vefa, bunlar çok komik bir mancılık yapıyorlar ya.
Etraf birazcık tavuk. <clears throat>
Bu ben ben ne böyle bir mancılık gördüm ne böyle bir mancılık gördüm. Gerçekten komik. Ama bak, hortumunki biraz mancılığa benzemeye başladı. Birazcık yani o da hani. Havli'ninki direkt zaten şey, tavuk atar.
Abi sen bana bir saat versen ben buraya gökdelen dikerim.
Aynen. İşte bir saatin yok. Maharet on beş dakika, pardon beş dakikada yap.
İşte o yüzden böyle dandikimsi bir şeyler.
Evet, bu arada süreniz dolmak üzere, hızlanın bence yani.
Güzel benim sistem çalışıyor.
Ben zaten hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim.
Ya kedi oğlum, her yer senin böyle kobay tavuklarınla doldu ya.
Hocam bekleyin şimdi ayarlıyorum.
Bunlar şimdi yumurtlayacak yumurtlayacak çoğalacaklar burada. Hayvanat bahçesi yapıyor.
Aynen.
Oo, Havli yaptığı şeyi kırdı. Evet, ben sana onu diyecektim.
Oha!
Çok ileri doğru yapmıştın diye.
Ya benim şu şey kötü olmuş olabilir.
Hedefim ölmeyenin ta kendisi.
Bu ne?
Bunu ben de bilmiyorum ama.
Bu ne?
Her neyse dur kıracağım.
<laughs>
Ay yanlış bir yere kırdım.
Hedefim ölmeyenin mekanı.
Arkadaşlar yapı yarışması gördüğünüz gibi çok kötü geçiyor. Yani ikisi de ne yapacağını bilmiyor. Oğlum siz niye basit bir şeyde yarışmadınız da gittiniz böyle zor bir şey yaptınız?
Abi a- Havli Bey geçen haftadan seçmişti. Ben de hazırlığımı yaptım.
Evet, Havli düşünüyor, evet. Bir kedinin düşünme anına şahitlik ediyorsunuz şu anda.
He.
Düşün kedi, düşün şu an.
Evet. Evet, şu an düşünüyorum.
Evet, düşünüyorsun ama çözemiyorsun.
Galiba bitmek üzere.
Bak yaptığı şeyleri sürekli kırıyor kırıyor bir daha yapıyor.
Benim.
Şimdi aşağıda yorumlara yazarlar.
Kesinlikle.
Ben olsaydım efsane bir mancılık yapardım. Şöyle çalışırdı, böyle atardı falan filan diye.
Buyur gel yap.
Tabii canım beş beş dakikada yapmak kolay.
Buyur gel.
Bir dakika ben bu arkadaşa bakacağım.
Böyle.
Ne yapıyormuş?
Bu arkadaş bence hiçbir şey yapmıyor şu an.
Bence sistem çalışmayacak.
Oo!
Oo.
Havli son anda yaptı. Ama piston sistemi işe yaramadı.
Abi süre bitti, saymıyorum. Saymıyorum, süre bitti.
<laughs>
Süre bitti, süre bitti.
Evet, bitti süre.
Tamam. Sıkıntı yok.
Tamam mı? Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
O aldı ya, aldı.
Evet, şimdi hortum. Mancılığını bize tanıt ve çalıştır ve anlat.
Tam elimi boşa. Abi işte bu mancınık, tamam mı?
Evet.
Geliyorsun.
Oha! Oha! Mancınık mı bu? Şaka.
<laughs>
Abi geliyorsun, tamam mı? Gel hatta sen
Oha ne oğlum, oha yok.
Geldim.
Evet. Oo, seri mancılık yapmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar işte hortumun mancılığı seri atış yapabiliyor.
Abi.
Gördüğünüz gibi. Çok iyi.
Abi öyle her şeye de yani Havli'ninki gibi öyle kalabalık da değil yani küçücük bir
Yani.
Evet, çok sade ve güzel bir sistem yapmış.
sistem.
Bakın burada tekerlekleri var. İtebiliyorsunuz hesabı.
Oh, eteyim bari. E gitme bu.
Evet, evet. Evet, tamam.
Baba bildiğim bu araba.
Bu çok basit bir tasarım öncelikle onu söyleyeyim.
Evet, şimdi Havli sen anlat bakalım.
Şimdi ölmeyeninki gibi basit değil benimki.
Ha, ölmeyeninki gibi basitti.
Yani çok karışık.
Şimdi bir dakika, bu mancılığın başı nerede, sonu nerede?
Aynen.
Bir de neden şunların etrafını kapatmadın?
Nasıl başı nerede, sonu nerede? Kardeşim ben e, dehamı ve nasıl çalıştığını insanların görmesini istedim.
Evet, şeffaf bir makine yapmış Havli.
Anladınız? Aynen.
Evet, bakalım çalışıyor mu?
Bak buraya bunu koyuyorsunuz.
Evet, tavuğu koydu, evet. Tavuk zıpladı, ateş çıktı.
Ah. Ne yapacaktım biliyor musunuz?
<laughs>
Tavuk çıkınca.
Tavuğa yazık.
Abi bir saniye. Şöyle deneyelim.
Evet, dene bakalım.
Tamam.
Dur ben buraya geçeyim bir dakika dur.
Evet, evet, bakalım başarabilecek mi? Aa, tavuk yandı.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Hadi beni fırlat.
Evet.
Seni mi fırlatayım?
Fırlat beni.
Size fırlatalım.
Evet, hortumu fırlatıyoruz.
Aa ben yanmadım gerçi, ben game.
Hocam benimki hem atıyor hem de yakıyor.
Çık game moddan.
Abi operatörüm yok. Ver operatör çıkayım.
Yani benimkinin özelliği hem yakıyor hem de atıyor.
Al.
Yani öyle bir şey.
Tamam, hortumu hortumu yakacağız, tamam.
Game mode.
Evet, hadi bakalım Avli, deneyebilirsin. Hortum hazır. Bu alet nasıl çalışıyordu bakayım?
Dur abi ben çıkayım, beni fırlat.
Uy, evet.
Oynayalım. Gel. Fırlat beni.
Oha! O yanan hortum. Vallahi çalıştı Havli'ninki.
Aa.
<laughs> Ha, çok iyi, bir dakika.
E yani.
Yalnız abi ben buradan bir ateş üflesem bunu full yakarım.
Evet, başka.
Yani hocam biz biliyoruz ya. Katlarız böyle.
Sen niye düştün oğlum oyundan?
Hocam int gitti ya.
Abi gel ben de seni yakıyorum.
İnternet mi gitti? Tamam
Canım çekti abi gel.
Aynen.
dur, beni beni yak bir dakika.
Geldim şimdi geri.
Dur abi yakalım abi.
Evet, kendimi bu özel deney için feda ediyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Basıyorum.
Evet, yak beni.
Kobay abi. <laughs> Kobay abi.
Oo, vallahi yaktı beni harbiden.
<laughs>
Slime da.
Hem uçuruyor hem de yakıyor.
Abi zevkle yakıyorum.
Aynen, hem uçuruyor hem yakıyor.
Benimki gerçekten çalışıyor yani.
Güzelmiş. Evet, Havli'ninki çok eğlenceli oldu.
Yani ölmeyeninki falan hepsi hikaye.
Havli yalnız yani gerçekten hani bu anketlerde sonuçları bayağı bir etkileyebilir. Evet, mancılığın hiçbir tipe benzemiyor.
Evet.
Çok tipsiz bir mancılığın olmuş.
Abi etkileyebilir değil. Şu anda etkiledi.
Ama işlevi önemli. Evet, işlev önemli.
Hocam yani ölmeyeninki çok sade bir tasarım.
Evet, bir de lütfen Havli'yi yakabilir miyiz?
Deneyelim hocam.
Evet Avli geç. Avli'yi geç.
Game Mode bire geçiyorum hemen.
Ben yaktım abi önce.
Evet, yak hortum.
Bakayım ben bir geçeyim. Ama geçmedim ki game mode.
Bir dakika.
Yetkim yok.
Ya zevkle yakarım ben bu arkadaş.
Geçiyorum hemen.
Sen benden nasıl güzel mancınık yaparsın?
Yaptım bile. Geçtim game mode'a.
İşte yanan Havli. İnsan, insan icat ettiği şeyi ilk önce kendi
Abi yak yak. Yak.
Oha!
üstünde denemeli zaten.
Uçurdu beni. İleri de uçurdu beni.
Bay bay kardeşim.
Evet, Havli'yi bir de ben yakacağım.
Abi zevkle yakabilirsin.
Evet, çok zevkli şu an. Evet, havliyi yaktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hem zıplıyor hem yanıyor. Evet, havlinin mancılığı da bu şekilde. Hortumun mancılığı bu şekilde. Aşağıda yorumlara yazın bakalım. En çok havlininkini mi hortumunkini mi beğendiniz? bin like'ı da
Tabii ki de
Abi bir dakika.
patlatmayı unutmayın. Herkes like atsın çünkü bin like geldiğinde yeni video, yeni yapı yarışması yayında olacak.
Kapatmadan önce kapat.
Bu seriyi beğenmişsinizdir umuyorum ki. Şimdi ekranda çıkan videolara tıklayıp kanalıma destek olabilirsiniz.
Abi,
Abone olmayı da unutma. yüz bin abone hedefindeyiz. Hadi bakalım.
abi kapatmadan önce patlatalım.
Güle güle.
Neyi patlatalım?
Avli'nin şeyini gel.
Bence patlatmayalım.
Yo niye ya?
Hayır hayır, bu kalsın. Yapı yarışmasına bu map'te devam ederiz. Bunlar hatıra kalsın.
İyi o zaman.
Yani
Hadi Allah'a ısmarladık.
Patlatırız.
gördüğünüz gibi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.